Hepinize mer Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte bir, iki, üç, dört Player Games oynuyoruz. Bunu biliyorsunuzdur. En güzel iki... Pardon arkadaşlar, bir sıkıntımız oldu. Arkadaşlar geldik şimdi. Bir ayar yaptık. Şimdi o oyunu siz görmediniz çünkü. Bir oyun oynadık. Bir dakika bekleyin. Şimdi turnuva yapacağız. Başladık.
Çok kötü çıktı. Değiştirelim ilk, ilk
Attık random arkadaşlar. Güzel mi? E işte. Arkadaşlar e. Ben ablamı
Aa!
yendim. doksan bir yaptım. Ablam Abla ne yapıyor?
İşlemlerine başlayacağız.
Arkadaşlar yorumlarda belirtin, kazı işlemini yapalım mı?
Kazı işlemi.
Biz her gün kazı yapıyoruz dinle.
Şak şak şak.
altı. Şu an ablamı yeniyorum. Bakalım öbürkü neymiş? Aa, bitti mi? Ablam bir verdi, bana iki verdi. Bu oyunda ben ablam yenmez.
Sus. Bye.
Ablam çünkü bu oyun çok kötü. Sana vurdum ben. Tabii yakında olunca.
Sıfır.
Arkadaşlar güzel gidiyoruz şu an. Ablamı bir sıfır yeniyorum.
Çok sert basıyorsun ama.
Biliyorum.
Her bastığında kan yapar.
Yok.
Nasıl gittiğim ya bilmiyorum.
Ve bitti. Arkadaşlar bunda da ben yeniyorum ablamı.
Sus.
Arkadaşlar kırmızı benim, ablam mavi.
Kaç söyleyeceksin ya?
Oyun bana oynuyor lan. dört üç. Abla sen ben bunu sayacağım.
Bunu sayarım, bunu sayarım. üç, dört, beş, altı, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç.
Bak şu veya şu.
Buna yirmi üç tane var. Sakın bunu seçme.
Ben. Bak bu veya bu.
Ben bunu seçiyorum.
Tamam.
Turuncu seçeceğim. Bunu saydım ama bunda yirmi üç var.
Arkadaşlar onu niye seçelim? Ah be. Zaten buna çok fena girmişti. Bana yine de iki tane verdi de. altı altı şu an arkadaşlar. yedi. Arkadaşlar bu oyunu belirteyim size.
Spor lan.
yedi yetmiş. Arkadaşlar, arkadaşlar yedi yetmişe durdurdum.
Allah. Kolay.
Arkadaşlar bu oyun tavuk oyunu, çok eğlenceli bir oyun bu. Şimdi videoyu like atıp abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Abla duyuluyor mu? Ona altı. <laughs> Arkadaşlar ablam hiç atamadı.
Lan.
Benim taktiğim var, şöyle yapınca olmuyor.
Sanki gördüler.
Sen de böyle oynanmıyor be.
Kırmızıyla değişti o zaman. Yeşil ol.
Yeşil olunmuyor ki.
Üç olun.
Ben, ben Of, güzel gitti. Arkadaşlar güzel attım.
Doğru parça kendi.
Gü- çok güzel attım. Alır mı yetmiş beş?
Hayır, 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 hayır.
Ne diyor? Oo, oo. Ne diyor lan?
Şimdi seni iteceğim oradan.
Ama yetmiş beşe gelmez diye düşünüyorum.
Haha, yirmi beş aldım.
Ama
Seni de çıkardım oradan.
çıkılmıyor ki.
Çok hızlı attın.
Bi- biliyorum zaten, biliyorum biliyorum.
Blom. Blom.
Yanlışlıkla attım öyle.
Bu ne lan? Bu yeşil okka ne?
Arkadaşlar boş ver. Arkadaşlar lan. Ha o tabletin şeyi yok. Kayıttayız yani. Bir, iki, üç, kayıt.
Çık çık.
Arkadaşlar. Hayır sakın. Şak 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 şak. Ya ama oğlum böyle olmaz ki ya.
Şimdi en sevdiğimiz oyunu açacağız bundan sonra.
Hangisi?
Duallak.
Duellak. Senin en sevdiğin oyun.
Evet. Bir de unicorn.
Oha yüz yirmi beş.
Unicorn çok güzel.
Arkadaşlar ablam unicorn'a bayılıyor.
Eşleştirmece.
Arkadaşlar bakın burada bir sürü oyunlarımız var.
En sevdiğimiz oyunu yap göstereceğiz şimdi.
Bakın en sevdiğimiz, en sevmediğimiz, en sev bir dakika.
İkimizin en sevdiği
En sevmediğimiz oyun bu.
yani, yani
Bunda ablam beni yenemiyor.
şu kırmızı yerlerde dönüyoruz kanka.
Evet bakın gördünüz mü bakın. Göstereyim size.
Dönük. Dönük oluyor.
Bakın döndü. Neden böyle hiçbir fikrimiz yok.
Dönüyoruz. Dönüyoruz.
Arkadaşlar size biraz sonra bir oyun açacağım. O kadar eğlenceli ki.
Çok seviyorum ben.
Survival.
Ben daha iyi. Şimdi benim en sevdiğim oyunu açacağız şimdi.
Survival. Şu aç. Evet bu ablamın en sevdiği oyun açacağız.
Şimdi aynısını yapmaya çalışacağım.
Aynısını yapmaya çalışacağız. Aynısını yapacağız. Ablam, ben bu oyunda ablamı yenemem maalesef. kırka yirmi bakın gördüğünüz gibi.
Şimdi ikimizin de en sevdiği oyun.
Şimdi
Hayır bu değil.
ay doğru unutmuşum.
Parkur.
Parkur survival yapıyoruz arkadaşlar bunda. Klasiğin her zaman o mavi yeri.
Ya.
Arkadaşlar bu oyun güzeldi. Şimdi meyve.
Bak şu bizim en sevdiğimiz oyunda. Meyve, meyve.
Arkadaşlar bu oyun, bu oyun çok zor.
Tamam şu ahududu.
Karpuz kendi renginde. Karpuz kendi renginde.
Tamam.
Kiraz kap, kapalı mavi kiraz.
Kiraz kendi renginde.
Bu da kendi renginde.
Değişik meyve yok. Değişik meyve.
Bu, bu da kendi renginde.
Lan ne yaptın ya?
Arkadaşlar şimdi ay tamam, tamam, tamam.
Eh, başladı ya.
Karpuz kendi rengi.
Aa, armut. En iyisi.
Kiraz. Hatırlamıyorum ben baş.
Emin. Eminim. Eminim. Eminim bu.
Evet. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Çok eminim.
Başka hatırladığımız yok ki lan. Arkadaşlar sizin hatırladığınız varsa yorumlara yazın.
Bak limon bu değil. Kesinlikle bu değil. Bu ar armut ayva mı lan bu?
Biz bunun resmini çekip yapıyoruz kopya. <laughs> O zaman şans. Ne yapalım? Şimdi bak böyle arkadaşlar tank biraz sonra arkadaşlar oyunun sesi kısılmıyor mu ya?
Gerilim sahnesi var bunda. Çok büyük gerilim sahnesi var. Wow.
Ha müzik. L'de miydi R'de miydi?
Kısılıyormuş. <laughs> Cilik.
Arkadaşlar şimdi bizim
En sevdiğimiz bölüm ve sevdiğimiz çok iyi. Artık müzik yok.
evet kafam
Ama
ay
cesedini taşıyalım.
yavaş
Özgür. Özgür yaklaş.
Hayır.
Yaklaş.
Arkadaşlar.
Yaklaş. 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 Öldüremezsin. Ya.
Öldüremedim.
Vurma kalkan. Ya. Tamam.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Olamaz.
Hadi.
Ya.
Ay.
Ya.
Arkadaşlar ablamı iki bir soktum.
Ben dönemiyorum ya. Anani.
Hayır.
<laughs>
iki iki. Abla on dokuz saniye hemen bana gel. Birimiz ölecek. Ben geleceğim. Abla beş saniye. Ya. Ya iki iki neyse. Hayır, kimse kazanmayacak bu oyunu.
Bu çok güzel. Hayır hayır. Hayır. Hayır hayır.
Gel arkadaşlar siz bu oyunu gelin bakın.
Sushika çok güzeldi. Ama çok güzel, bu çok güzel. Wow. Mavi benim. Oğlum bu ne ya?
Arkadaşlar bu oyun çok büyük.
Bunun şarkısı çok güzel ya.
Evet.
Ama şarkısı kapattık şarkısını.
Evet çünkü sesini arkadaşlar küçük bir reklam arası. Arkadaşlar burada bakın dörtlüler var. Bakın full dörtlü. Lan. Neyse. Arkadaşlar şimdi sizle küçük tanrılar oynayacağız.
Tanrılar.
Aa, geldik.
Çok zor, çok zor, çok zor.
Benim pro olduğum bir oyun. Ben bunda yüz yetmiş yapmıştım bir kere.
Ya. yüz yirmi.
Ay doğru unutmuşum. yüz yirmiden daha fazla yaptım diye. Ama ne yapıyorsun?
Ya a.
Ne yap? Ama şu an arkadaşlar güzelliğinize bakın. Güzelliğinizden dolayı oyuna bakın.
Ya.
Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Su içeceğim lan. Son bir damla, son bir damla, son bir damla, son bir damla.
Hepinize görüşürüz. Bay bay. Öbür seri, öbür videoda bu oyunda ne yapmamızı istiyorsunuz yorumlara yazın.
Şöyle bir gezdireyim.
Bay bay.